Merhaba arkadaşlar. Bugün ben küçük kardeşimle video çekeceğiz. Ahmetciğim, herkese merhaba der misin? Ahmet.
Merhaba.
Neyse. Şimdi biz buradan başlayalım. Burada Ramazan camimiz var.
Merhaba.
Burada ne yapacağım var. Ramazan takvimi. Burada kocaman davulumuz var. Burada maketimiz var. Bakın şurada kuyruklu yıldızlar var.
Toya burada.
Evler var. Ahmetciğim bir saniye.
Bir sürü topu var. Çayıyoruz biz.
Sonra bakın burada hurma var.
Burada hurma var.
İşte bu kadardı Ramazan takvimimiz.
İşte bu kadar yalan.
Biliyor musunuz, bu kardeşim bazen taklit ediyor ya. Herkese bay bay şu an.
Herkese bay bay. Ama tam da belki de kahve ediyor.